Merhaba arkadaşlar, Bana Da Öğret kanalına hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz Bluetooth klavye. Bu ürün arkadaşlar General Mobile'ın bir ürünü. Aslında okulda dağıtılan e-Tab dört tabletler için yapılmış bir ürün. Ancak bunu Bluetooth desteği olan bütün cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Bu tablet, telefon, bilgisayar, e, akıllı televizyon, T V box gibi ürünleriniz olabilir. E, şu anda arkadaşlar elimde tuttuğum ürün F klavye ve bu paketteki ürün ise Q klavye arkadaşlar. Bunların kutusu yok bu ürünün. E, güzelce köpüklü bir e, poşete sarılmış şekilde geliyor arkadaşlar. İçinden bir adet kullanma kılavuzu ve e, faturası ile birlikte size gönderiliyor. Yanında bir de U S B kablosu çıkıyor şarj edebilmemiz için. Bataryalı bir ürün. Şurada bir adet açma kapama tuşu ve burada bağlantı için kullanacağınız buton var. Onun dışında standart bir klavye. Ee, yazım hissi güzel. Kullanımı rahat bir klavye arkadaşlar. Ne çok küçük ne çok büyük. Şöyle iki elinizle rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir klavye. Peki neden bizde iki tane bu klavye? Bir tanesi F klavye, bir tanesi ise Q klavye arkadaşlar. Biz aslında bunu N on birden Q klavye olarak sipariş vermiştik. Ancak e, firma bize yanlışlıkla F klavye göndermiş ve normalde bu süreçte yapacağımız işlem N on birden e, değişim talep etmek ve e, ürünün değiştirilmesini sağlamaktı. Ancak satıcı bize bir not göndermiş ürünle beraber. Herhangi bir sorun olduğunda bizi arayın, e, size çözüm sunalım demiş. Ben F klavyeyi görünce ilk olarak şaşırdım ve sonrasında e, burada yazan telefon numarasını aradım. Sonuç olarak arkadaşlar yani inanamadım. E, firma o kadar nezaketli bir şekilde telefonla görüşme sağladı ki e, ve sonrasında bize geri dönüşü yanlış gönderdiğimiz ürün e, size hediye olarak kalsın, e, kesinlikle geri göndermeyin. Size bir adet de Q klavye gönderelim dediler. Sonrasında arkadaşlar Q klavyeyi ertesi gün, telefonumun ertesi günü hemen kargoya verdiler ve adresime ulaştı. Yani hiçbir işlem yapmadık, hiçbir talepte ekstra N on bir üzerinden bir talepte bulunmadık. Firma inanılmaz hızlı şekilde sorunumuzu çözdü, bizi hiç bekletmedi ve e, elimizde iki tane klavye oldu. Peki bu F klavyeyi ne yapacağız?
Bu F klavyeyi arkadaşlar kanalımız bin aboneye ulaştığı zaman bir çekiliş düzenleyeceğiz ve o çekilişte bu F klavyemiz de olacak. Onun yanında başka ürünler de olacak. Ee, bu çekilişte bu ürünü de değerlendireceğiz. Buradan ayrıca firmaya teşekkür ediyoruz. Firma arkadaşlar Teknofon firması. E, açıklamada alışveriş linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve bu videoyu çektiğimizden kendilerinin haberi yok. E, muhtemelen e, video yayınlandıktan sonra haber vereceğiz. E, kesinlikle dediğim gibi bir sponsorluk yok. Bunu satın aldık. E, hata yaptılar ve bu şekilde düzelttiler. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir firmayla karşılaşmak çok zor. Şimdi gelelim ürüne arkadaşlar. Q klavye üzerinden devam edeceğim. Ee, bu ürünü arkadaşlar şuradan açma kapama tuşundan açıyorsunuz. Sonrasında ise bağlayacağınız cihazda e, Bluetooth'unuzu açacaksınız arkadaşlar. Bluetooth'umuzu bir açalım. Bluetooth menüsüne giriyoruz. Sonra arkadaşlar şuradaki bağlantı butonuna basılı tutuyoruz. Burası önce mavi yanıyor ve yanıp sönmeye başlıyor. Yanıp sönmeye başladığında bırakıyoruz. Bluetooth cihazımız aygıtımızı görüyor. Bakın burada gördü. Şu anda kod adıyla görüyor. Şu diğer etap dört ise bu F klavye arkadaşlar. Bakın şu anda bunu da gördü. Ve tıklıyoruz. Eşleştirmeye başlıyor. Bekliyoruz bir süre. Eşleşmesini yaptıktan sonra e, belki bir ayar isteyebilir. Bekleyelim. Evet, bağlandı. Bağlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klavye tercihi çıktı burada bize. Ee, burada klavyeyi seçmemizi istiyor. üç adet seçenek çıktı bende. Burada Türkçeyi seçeceğim arkadaşlar. Türkçeyi seçtikten sonra bunu test etmek için şuradan e, yazı yazabileceğim arama ekranına girelim. Tıklayalım. Bakın şimdi buradan güzelce yazabiliyorum. Yani e, bu klavyeyi tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesi de gördüğünüz gibi Türkçe karakterleri yazarken herhangi bir problem olmuyor. Çünkü ayrıca Türkçe karakter butonları bu e, klavyede mevcut. İnternetten alacağınız diğer birçok klavyede, birçok Türkçe diye satılan klavyede maalesef e, Türkçemizde olan İ, Ş, yumuşak G, Ü, Ö, Ç gibi harfler yok.
E, bu harfleri diğer klavyelerde nasıl yazıyorsunuz? F N tuşuna basarak, e, buradaki atanan butona basarak yazıyorsunuz diğer klavyelerde. Ancak bunu tercih etmemizin sebebi tamamen Türkçe olması, Türkçe yazımda herhangi bir problem oluşmaması, rahatça normal büyük klavyeleri kullandığımız gibi kullanabilmemiz. Gördüğünüz gibi tuş dizilimi Q R T, e, diğer klavyede ise F klavye olarak kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, klavyemiz bu şekilde, e, Türkçe ve güzel, konforlu bir klavye, bataryalı, şarjlı bir klavye, e, pil derdimiz yok. İlk kullanımda altı saat şarj etmeyi unutmuyoruz. Evet, e, tekrardan Teknofon firmasına teşekkür ediyoruz ve bizi izlediğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ederek kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın diyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.